Evet.
Merhaba tekrar.
Konuştuk Nurullah Bey'le, merhaba tekrar. Ya inanılmaz e, biri yani sadece size değil dediğiniz gibi pek çok insana aslında e, umut olması, yani başkalarına umut olmasının e, yanı sıra yani bu işi para için yapmıyor zaten. <laughs> Onu söylemesi de beni çok etkiledi. Yani ben o balonları dağıtıyorum dedi yani hani.
İş olarak yapmıyor muyum?
Yok, hayır, hayır. Umut olmasının yanı sıra kendinin de e, bir umudu var. Kendinin de bir umudu var ve zor bir hayat yaşamış aslında. Yetiştirme yurdunda büyümüş. Annesiz, babasız, kimsesiz. Kolay değil yani yaşadığı şeylerde. Ama tertemiz bir adam Nurullah Bey.
Çok merak ediyorum. Kardeşim selam, benim ismim Nazlı. Ben küçük yaşta oğlumu toprağa verdim, oğlumu kaybettim. Ee, genç yaşta bir evlilik yaptım. Çok büyük acılar yaşadım ne yazık ki. Ben oğlumu mutlu etmek istedim. Ona bir balon almak istedim. Senin sayende başka insanların, başka Tamerlerin anneleriyle de tanıştık. Acılarımızı paylaştık. Birbirimizle dertleştik. Lütfen beni duyuyorsan eğer, ben seninle tanışmak ve sana teşekkür etmek istiyorum. Lütfen seni tanımam için bana izin ver.
Tekrar söylüyorum yani hakikaten böyle biriyle tanışmama vesile olduğunuz için size teşekkür ederim.
Ben size teşekkür ediyorum. Asıl aradım aylarca, ben bulamadım. Siz vesile oldunuz.
Ya inşallah gelir de yüz yüze şöyle, yani tanışıp yüz yüze konuşursunuz.
İnşallah çok çok yani.
Ben de dilerim ama mütevazı ve hani bu anlamda kendini geriye çeken bir insan belli. Hani çünkü insanın niyeti bu olmayınca hani birilerine bir şey göstermek, hani iyilik çok göze sokula sokula yapılan bir şey değildir çünkü.
Evet.
Ha bakın ben iyilik yapıyorum, bakın ben insanları çok mutlu ediyorum diye insanların gözüne sokmayan biri olduğu için hani burada da hani sizinle karşı karşıya gelmek belki o yüzden biraz tereddüte düşürdü onu ama inşallah gelir diye düşünüyorum.
İnşallah.
Şoför bey, kapıyı açar mısınız?
İyi ki böyle biriyle beni tanıştırdınız ve geldim. Hoş geldiniz, gelin. Arkadaşlar yardım edebilir miyiz? Fatoş alın balonları elinden, alın. Kapımızı kapatalım, buyurun. Buyurun.
Hoş geldiniz.
Oturun, oturun, buyurun. Buyurun.
Merhaba.
Aa,
Nasılsınız Nurullah Bey?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum size. Kusura bakmayın sizi aradım. Ee, ama siz bana bir umut oldunuz. Hayata tekrar bağlanmamı sağladınız. Bu acının sadece benim olmadığını, başka insanların da benimle aynı acıları paylaştığını görmeme vesile oldunuz. Çocuğumu sevindiriyorsunuz. Allah sizden razı olsun.
Sizden de razı olsun. Ben teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Sağ olun.
Çok sağ olun. Ayşegül Hanım, size de çok teşekkür ediyorum. Vesile oldunuz. Ee, Nurullah Bey'le bizi bir araya getirdiniz.
İnşallah bizim Nurullah Bey'le son karşılaşmamız olmayacak bu. Ee, Biz de onun için güzel şeylere, iyi şeylere vesile olacağız inşallah. O umudunu kaybetmemiş e, birisi ve e, insanlara da sizin de dile getirdiğiniz gibi umut dağıtan birisi. İnşallah biz de onun için e, yitirmediği umudunu e, boşa çıkarmayız. Onun için bir şeyleri yapmaya çalışacağız biz de.
İnşallah. İnşallah çok teşekkür ederim.
Çok ben teşekkür ederim geldiğiniz için. Sizi sohbet etmeniz için biraz bırakıyorum ben baş başa burada, tamam?
Tabii ki.
Tanışın, görüşün. Belki bundan sonra bir e, vesile olur, bir dostluk doğar sayemizde.
Tabii ki. Peki,
Tamam.
Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere, sağ olun.
teşekkür ediyorum. Sağ olun. Nurullah Bey, sizi çok aradım.
Evet.
İsminizi bile görevli arkadaşlardan öğrendim. Ee, o kadar çok aradım ki yalnız altı aydır hiç balon bırakmadığınızı fark ettim. Ondan dolayı da endişelendik aslında, biliyor musunuz? Arkadaşlarla da bunu konuştuk. Bir problem yoktur inşallah.
Ayşegül Hanım bahsetti. Bazı sağlık sorunlarım vardı. O yüzden dolayı biraz hastanede yatmam gerekti.
Çok geçmiş olsun. Peki bizim sizler için yapabileceğimiz bir şey var mı?
Teşekkür ederim. Dua etmeniz yeterli. Zaten yeterince dua etmişsiniz.
Ben, evet, çok dua ettim.
Allah razı olsun sizlerden.
Çok teşekkür ediyorum.
Belki dualarınız sayesinde ayaktayız. Ben teşekkür ederim asıl.
Allah sizlerden de razı olsun. Diğer annelerimize de size anlatacağım.
Sizden de. Teşekkür ederim.
Tekrardan çok teşekkür ediyorum sizlere.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun, hoşça kalın.
Allah, Allah sizden de razı olsun. Sağ olun, var olun.
Bir balon uçurmak istiyorum umutlara doğru giden. Hiç havası sönmeyecek bir balon. Siz de bir şansım olsa diyorsanız bize başvurun. Hoşça kalın.